Denizden limana büyük bir su akıntısı var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz da müthiş bir su akıntısı var. Denizden Sığacık limanına. Baksana su nasıl geliyor. Denizden geliyor.
O su bakın buradan çekilen su. Buradan çekildi, şimdi geri vuracak aynı su.
Ha, bu depremle mi çekildi?
Evet, bakın ne kadar
Aa, evet, bayağı aşağı inmiş ya. Ay. Ne diyor? Kaçın diyor. Ne oldu ya? Kaçın diyorlar ya.
Deniz taştı. Deniz taştı.
Deniz taşıyor diyorlar. Herkes kaçıyor. Sığacık. Oo, deniz su bu tarafa geliyor. Su baksana karada karada. Raziye kaç.
Kaçın, kaç.
Kaç. Deniz taşıyor Sığacık'ta. Müthiş bir su. Kaç kaç Raziye gel bu tarafa. Gel. Denizden müthiş bir su geliyor.
Manyak o da oraya kaç oradan. Bak deniz yükseldi kaç.
Deniz müthiş müthiş.
Araba gitti. Allah bizim araba gitti. Manyaklar nereye bırakmışlar arabayı? Allah belanı
Deniz, deniz taştı burada. Deniz müthiş. Tamam gidelim sen git. Deniz taşıyor müthiş, her taraf su oldu. Kayıklar kayıklar karaya çıktı.